Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere de bir açılışımı yapayım dedim. Misafirlerim var. Şu anda yatıyor onlar. Ben de ne yaptım geceye bu hazırlık. Şurada sosu, bir tane yumurta, bir bardak süt, yarım bardak çay bardağı zeytinyağı. Onları sos olarak kullanacağım. Burada da yufkam vardı, hazır yufka. İçine peynir, kaşar peyniri, iki türlü peynir, bir de maydanoz. Böyle yırtık börek gibi olacak. Burada da akşam ne yaptık? Şeyim vardı, puding gibi kedi dilinden onu yaptık. Burada da mantarım var, onu da kavuracağım geceye. Şurada da tatlımız var gene. Burada da süt aldıydık da arkadaşlar. Süt mayalayacağım, yoğurt. Kahvaltılık çıkarırım biraz işte. Yanına zeytin, peynir. Domates, salatalık da almıyorum pek. Kış geleli. Nadir öyle. Ondan sonra başka yanına ne yaparım? Belki şey var. Şurada da bazlamamız. Bazlama yağlarım belki biraz da yetmezse. Bu bazlamamız. Daha hazırlamadım da. Şimdi bunları yapayım, beklesin biraz sosuyla birlikte. Sizler nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de dedim böyle bir açılış mı yapayım da devamı gelir inşallah. Yemeklerini yaptıydık arkadaşlar da. Onları çekmedim. Sebzeli pilav yaptım. Ondan sonra başka ne yaptım? Patatesli tavuk. Fırında tavuk yaptım. Çorba, salata akşama da onları yedik. Bir de mantı vardı, onu pişirdim. Salatayla işte yedik. Kompostu pişirdim. Şeyle, neyse, elma hoşafı, üzüm içine hepsinden kattım. Hoşaf pişirdim. Onları yedik bugün akşam. Bunu da geceye hazırlık. Görüşürüz devamında videomun arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlere dedim akşama tatlı yapacağım. Bugün malzemesini bir sayayım da. Bir çay bardağı şeker.
Bir tane su bardağıyla işte ceviz. Şurada zeytinyağı. 2 parmak ne eksik zeytinyağı. Şunu da göstereyim size. 3 tane de yumurta. 3 yumurtam var. Önce bunu bu boşaltayım. Şurada da 4 kaşık un. Şimdi şekerimle onu bir iyice bir çırpayım arkadaşlar. Akşama bunu yapayım dedim. Dün de kedi dilinden tatlı yaptıydık. Muhallebili tatlı arkadaşlar. Üzerinde de beyaz çikolata. Ondan da bu kadar kaldı. Misafirlerim vardı da. Şimdi şunları bir toparlayayım. Sizlere dedim. Şunu da şöyle koyayım. Şurada da kadayıf arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar aldım da. Böyle hepsini koymam. Yarım kilo kadar ne var herhalde. Yarım kiloya yakın hemen hemen. Hepsini koymayacağım. Önce bunu bir çırpayım. 4 bardak unum var. Bir pakette kabartma tozu. Bugün de akşama dedim bunu yapayım. Dün muhallebili tatlı yaptım. Bir de hazır şey vardı, tulumba tatlısı. Misafirlerim vardı da. Burada da tarhana çorba. Onu da kapatayım da ağzını. Kaynamış. Azıcık daha dursun ya kısık ateşte. Şurada da makarna, mantımı saldım arkadaşlar da. 2 bardak şeker, 2,5 bardak da su koydum şerbet için. Hemen bunu bir acele yapayım. Akşama da dünden artan şeyim var, pilavım vardı. Sebzeli pilav yaptıydım arkadaşlar. Onlar var. Bir de ne yaptım? Tavuk kanat vardı. Kanat patates. Onları işte fırında pişirdik. Çorba dünkünden işte. Ondan sonra başka ne vardı? Mantı pişirdim. Bugün yine bir paket daha var da onu da pişireyim dedim. Dolapta kalmasın. Şey yapacağım, mantı yapacağım ya. O yüzden 4 kaşık da unumu koydum. Yumurtalar da koyu yumurtası sapsarı. Kardeşim getirdi de. Bir de aldım koyu yumurtası diye de o da sarıymıştı. Bir pakette kabartma tozunu koyayım. Vanilya koymuyorum arkadaşlar. Sadece kabartma tozu. Gerçi bir pakette ondan koyuyorum. Yumurta kokusunu alsın. Koymayacaktım ya neyse. Bir pakette ondan koyayım.
Yumurta kokusunu tatlının içinde sevmem. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Anca ortalık toparladık. Bulaşık vardı. Onları yıkadık. Geceden kalanları da yıkadıydım. Sabah yine çıktı biraz bulaşık. Dolabın içindekiler vardı. Süt vardı. Onu pişirdim, mayaladım. Akşamda yoğurdum az kaldıydı da. Fazla çırpmaya ne gerek yok. Katı bir hamur olacak arkadaşlar. Bunun tatlısı. Hamuru katı olacak. Şöyle az az. Şurada şey yapayım. Taplanın üzerinden kıyayım da ince ince. Biraz şey olsun. Top top olmasın. Dolapta vardı arkadaşlar da ben şey etmedim. Dedim onun buzu erince adam bunu aşağıda marketten aldım geldim. Şöyle ufak ufak tam şeyliyim işte, sarmalık. Görünce aldım orada. Market dolaştım. Biraz sebze aldım, meyve. Ondan sonra kırmızı pancar. Sizlere göstermedim. Her zaman dedim göstereyim diye. Bugün de göstermedim. Bir zeytinyağı aldım. Şundan aldım bir şey olmasın diye. Salatalara ne? Öbür zeytinyağım da vardı da. Bundan da tahin yapayım diye hakiki zeytinyağdan aldım. Kavrulmamış susam aldıydım da. Onu dedim şey yapayım diye. Şöyle. Göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Öyle şey değil. Şunu bir hemen şeyden alayım. Çırpacağın arasına girmesin. Dün de misafirlerim vardı. Aynı dediğim gibi. Onlar şimdi daha var. Salonda oturuyorlar. Onları göstermedim sizlere. Biri kaynanam, biri de eşim. Onlar geldiler. Biraz daha koyayım da fazla koymayacağım. Bu kadar. Yarım kilodan yarısını koydum. Şurada da bir cevizim var. Bir bardak. Onu da katayım içine. Bunu pişireyim. Biraz şey ikisinin sıcaklığı. Ondan sonra şerbetini dökeceğim. Şerbeti soğuk. Bu da biraz sıcak olacak. Anca şeydir, şerbetini çeker. Güzel oluyor bu. Tatlı yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şurayı da batırdım. Tepsiyi de getireyim de. Tepsiyi bir getir kızım hadi.
Bu olur mu?
Olur.
Şöyle iyice karıştırayım. Katı olacak. Bayağı hamuru katı olacak öyle. Cıvık olmaz hamuru bunun. Şöyle karıştırayım. Kadayıf şey olduğu için yaş birbirini tutar halde. Şimdi bir altına bir az bir yağ gezdireyim. İçinde de yağ zaten. Bir bardak da yağ koydum. Çorbamın altını da kapatayım. Bundan da şimdi fırınımızı da yakalım. Benimki ayarlı Hı hı.
Piştikten sonra gösteririz.
Ayarlı değil fırınım da. Normal fırın, yuvarlak fırınlarda. Ayarlı fırına koymayacağım. Şöyle katı bir hamur. Piştikten sonra keseceğim. Şöyle yayayım tepsiye. Böyle düzelteceğim. Ondan sonra pişecek. Dün de çekecektim de biraz çekmedim. Aceleye denk geldi. Ev işiydi, yemeğiydi. Akşamı bulduk. Anca yetiştirdim. Böyle tepsiye iyice bir yayılacak böyle. Üzeri düz oluncaya kadar. Piştikten sonra gösteririm sizlere. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Soframızı da hazırladık arkadaşlar. Şu da mantımın sosu. Salça, biber. Ondan sonra nanesi, salatamız. Bugün menümüz de böyle. Mantımız, işte çorbamız. Bir de şunu da göstereyim sizlere. Dünden kalan da bunlar. Burada da çaylarımız var arkadaşlar. Çaylar hazır. Çaydanlığımız da hazır burada. Çayımızı demledik. Tatlımız da güzel olmuş. Burada tabağa çıkarttım da. Şimdi çayın yanına götüreceğiz arkadaşlar. Burada da çiğ köftemiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.